Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber pandizotlarımızı aracımızın içine yapacağımız pandizotlar hakkında bilgi vereceğim. Nasıl yapıldığını, serinin nasıl devam ettiğini sıralı bir şekilde zaten ayrıyeten videonun alt köşesinde veyahut da sağ üst köşesinde koyacağım. Hangi yolları izlediğimizi, nerede sıkıntılar çektiğimizi söyleyeceğim sizlere. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu arka taraftaki bizim depolarımız sağdan depo olduğu için araba ayrıyeten böyle bir kavis veriyorlar ama burası normalde boş oluyor. Bizim pandizotçumuz, Allah razı olsun, buradan ona selamlarımı iletiyorum. Bursa Pandizot'a. Burayı ayrıyeten polyesterle kapladı. Sesin dışarı çıkmasını engelledi. Güzel bir işçilik yaptı. Ayrıyeten işte pandizotumuzun altı böyle medefe. Sonrasında kullandığımız direkler şöyle iç kısmında kullandığımız direkler. Yani bu pandizotla savaşa bile gidebiliriz, size öyle söyleyeyim. Şöyle çerçevelerini yaptırdık pandizotlarımızın. Monteledikten sonra ayrıyeten bu çerçeveleri üstüne takacağız. Bir de bu pandizotlar şöyle bir şey. Bu pandizotları yaptırdığımız renk aracın içindeki koltuk kumaşlarının aynı rengi. Şu da arkadaşlar iç kısmı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da iç kısmı. Bu şekilde pandizotumuzun güzel bir görünüşü var. Ayrıyeten de şimdi şöyle göstereyim. Burada tweeter yuvalarımız var. Tweeter yuvalarını açtırmadım. Tweeter yuvalarını açtırdıktan sonra da ayrıyeten onlara da böyle çerçeve ekledik. Bunları tekrardan buraya koyacağız. Bu işlerini kesip bu şekilde. Bu pandizotun içindeki litre çok önemli. Kullanılan malzemesi çok iyi. Yani normalde internetten aldığınız şeylerde, pandizotlarda elinizle içine bastırdığınız zaman direkt göçme ihtimali var. Ama ustalarımız sağ olsun güzel bir işçilik yaptılar. Polyester kapladılar. Dediğim gibi taykılıyla kapladılar. Yani toz tutmaması için. Şöyle hocam biraz yakından çekebilirsin. Sağ olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir dokuya sahip. Güzel bir işçilik yaptılar. Allah razı olsun, onlardan teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi pandizotun yapısına geçelim. Şu şekilde bu ortadakiler birazcık ortaya doğru dönük kavisli. Ayrıyeten de yan taraftakiler de birazcık daha öne doğru dönük. Tweeter yuvaları ise tweeter yuvalarını biraz daha dik haline getirdik. Dik olduğu için sesi biraz daha dışarı vuracağı için, yani tizler genelde sesleri ne kadar dışarı odaklı çalışırsanız o kadar sesi uzağa atabilme ihtimaliniz var. İstersen ön kapıların panzot tanıtımına geçelim. Şimdi arkadaşlar sizi bu güzellikle baş başa bırakıyorum. Ben şöyle söyleyeyim, aracıma monte etmeye kıyamıyorum. O şekilde söyleyeyim. Bu panzotlarım çok güzel. Benim de çok hoşuma gitti. Ayrıyeten de hani milimetrik, santimetrik şeyler yapıldı bu panzotun üstünde. Hani dışarıdan bakıldığı zaman normal bir şey olarak gözüküyor ama bizim için çok güzel şeyler. İsterseniz şöyle güzelliği çevireyim. Siz de görün. Şöyle tanıtalım size. Şimdi arkadaşlar böyle bir nacizane.
Arkadaşlar şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Ben aracımın ihtiyaçlarını, giderlerini bu şekilde karşılıyorum. Siz de isterseniz Binomo uygulamasını App Store'dan veya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama 18 yaşından büyükler için geçerlidir. İsterseniz uygulamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir grafik görüyorsunuz. Bu grafiğin gidişatına göre burada yukarı veyahut da aşağıda tahminde bulunabilirsiniz. Ayrıyeten sol üst köşeden destek kısmından 7/24 destek alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntılarınızı buradan giderebilirsiniz. Yatırım yap kısmından ise sağ köşeden yatırım yap kısmından ise bastığınız zaman sizi bir linke atacak. Bu linkte de ödeme seçenekleri bulunuyor. Visa, Jeton, Mastercard, Maestro gibi. Sağ taraftan yatırım kısmından seçenekler var. Ben 400 seçeneğinde bulunuyorum. Ayrıyeten yukarı veya da aşağı tahmininde bulunacağım. Ben aşağı tahmininde bulunuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelirimiz geldi. Tahminimiz doğru çıktı. Siz de benim gibi bu uygulamayı kullanmak istiyorsanız aşağı bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten şimdi aşağıdaki linkten girerek 1000 liralık demo hesabınıza yatırımınızı yapabilirsiniz. Ürünümüz var. Cihaz diyoruz bu arada. Ürünümüz var. İşte şu ön kısımdaki şeyi gördüğünüz gibi, yani normalde Selex'lerde şu ön kabartma vardır. Şu üst kabartma. Üst kabartmayı böyle gördüğünüz gibi bunu ustalarımız yaptı. Ayrıyeten şu kenara kavis verdi. Gördüğünüz gibi şu kenara. Burada kapılarımızın şu kapı tutacakları şurla şu arasında olacak. Şuranın kısmında olacak. Yani yine Selex'in kapı tutacağı olacak burada. Ayrıyeten de üstünde de cam açmaları olacak. Cam açma kapama düğmeleri. Burası da şu göçüklüğü görüyorsunuz. Yani şu göçüklüğü yaparak ayrıyeten buraya arabanın kapı açma kapama kulubu girecek şuraya. Bu kuluba, şu deliğe. Sonrasında bu panzota kavis verildi. Şuradan da çizgilerinden anlayacağınız üzere çizgileri çekildi buraya. Pandizotun şey olması için, yamulması için, birazcık kavis verilmesi için bir işlem yapıldı. Kavisini böyle gördüğünüz gibi arabanın tam kapısı kavisli olduğu için kavis şekli verildi. Ayrıyeten işte burada bizim şey kilit yuvalarımız yapıldı. Arka tarafında böyle görüyorsunuz. Yani çok güzel bir işçilik oldu. Ustalarıma yine tek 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 çok çok teşekkür ediyorum.
Sonrasında çerçevelerine geçelim. Çerçeveleri de şu çerçeveler 20'şer santim. Şu çerçevemiz ise 10-13 santim. Buraları tweeter'ımızı işte cihazlarımızı oturduktan sonra bunları da çerçeve kısmına böyle oturtturacağız. Güzel bir şekil alacak. Allah'ın izniyle inşallah. Şu istersen hocam şu içini kısmını çek şu. Şuranın kavisini. Şuradaki kanalları şöyle.
Tamam, çekiyorum şu an.
Evet. Heh. Sonrasında şu üst tarafa gelelim. Cam tarafına. Cam tarafına da şöyle bir işlem uygulandı üstüne. Hani genelde biz yarım kol falan yapıyoruz ya. Daha iyi bir verimli olması için. Zaten sağlamlığından yani sağlamlığını konuşmak bile istemiyorum. Çok güzel bir şey oldu, malzeme oldu. Kullanılan malzemeler, ayrıyeten kullanılan polyester katı, polyesteri, yapıştırıcısı, MDF'si, çerçeveleri, kasnakları, yani her türlü açıdan çok sağlam olması için bu içerideki kanallarda şöyle medefeler konuldu. Medefenin de ayrıyeten dip dibe yapıldı ki birbirine bütünlük, sağlamlık kazansın diye. Böyle. Tamam mı?
Ustalar hiçbir şeye eksik geçirmemiş.
Evet, eksik geçirmemiş. Hepsinden tek tek çok teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz şöyle kapıya bir oturtturalım pandizotlarımızı. Arkadaşlar şimdi şuradaki kavis olmamasının sebebi, şuradaki şeyin olmamasının sebebi, yani buranın şöyle, normalde burası böyle olması gerekiyor ama buranın olmaması sebebi şu koltuğun gördüğünüz gibi ayar kısmı var. Ayar kısmı otursun diye yapıldı. Kapı tutacağı. Şimdi buradan çıktığını düşünün. Şurada şöyle kavisli bir hal alacak. Şu kapı. Buradan kavisli bir hal alıyor. Buraya konulacak. Kapı cam düğmeleri de yine tekrar bu kapı kulübü burada olacağı için bütün bir şekilde sökülüp buraya monte edilecek. Kapı açma kapama kulübü da buradan delikten çıkacak. Buradan da açıp kapatabileceğiz. Yani görünüşü bu şekilde olacak. Şöyle yukarı kaldırayım isterseniz, şöyle de göstereyim. Arkadaşlar görünüşü bu şekilde olacak. İnşallah güzel bir hal almasını planlıyorum. Artık cihazların monteleme işlemine geçtik. Yani montaj işlemine geçtik. Bakalım Rabbim güç kuvvet verdiği sürece bu yoldan dönmek yok. Allah'ın izniyle tek tek işlemlerimizi yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de var. Hani her seferinde soruyorsunuz bana işte abi tesisat nerede kaldı veyahut da işte neler, hangi aşamada. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aşamada. Yani pandizotlarımız geldi. Güzel bir işçilik yapıp malzemelerimizi içine yerleştireceğiz. Sizin yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Abi şunu şöyle yapman lazım veyahut da şöyle yaparsan daha hoş olur. Yani bu yolda ses sistemi konusunda ilerlemek istiyoruz. Hani sizin verdiğiniz yardımlarla da kendi aldığımız yardımlarla da bakalım, yorulsak da her şeyin bir bedeli var yani. Emek vermeden güzel şeyler olunmuyor.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.